Evet, bugün Vectra B X20XEV motor triger sentesini göstereceğim. Öncelikle şuradaki işaret ile şu emme eksentriğinin işaretiyle şu işaret birbirine bakacak bu şekilde. Egzoz eksentriğinin işaretiyle şu işarette birbirine baktığı zaman üstün eksentriği tamam oluyor. Bu aracımızın sentesi atlaktı. Egzozun sentesi iki diş atlaktı. Bu da arabayı sirkeleme yaptırır. Çekişi düşük olur, fazla yaktırır. Siboplara zarar verebilir. Yani bir ihtimal eğme şansı var. Alt tarafın içinde göstereyim sizlere. Bakın. Şu ile şu küçük çentik ile şurada bir çentik var. Gördüğünüz gibi. Altınki de bu şekilde. Bu aracımızın egzoz tarafı iki diş atlaktığını yerine getirdik. Emme yerindeydi. Alt da yerindeydi. Devir daimini de değişeceğiz arabamızın. Yalnız bunu sente alırken şu aparatlardan olması lazım. Yoksa yani sente alamazsınız. İyi günler.